Çorum
Var sen işte. Ben mikrofon tutayım.
Oğlum söylesene oğlum. Çorum Spor Başkanı
Zaten benim konuştuğum yerler kesiyor.
Kesmeyecek.
<laughs> Bu sefer kesmeyecek diyor.
Evet, kesmeyecek.
Cem gel buraya Cem.
Sağlamak üzere taksicilerimiz de sanayiye gelip kar lastiği taktırıyorlar. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize anlatır mısınız bu olayı? Genelde size mi gelir taksicilerimiz?
Yok, genelde bütün arkadaşlara gelir yani herkesin kendi çevresine göre herkesin müşterisi var. Trafikte, jandarmada hani böyle yol kesiminde bakıyorlar ya, arkadaşları biraz müsaade etsinler. Çünkü ellerinde stoklarda lastik yok. Yani cezayı biraz engellesinler anlamında, yazık yani. Yazık yani. Yazık yani.
İsmini biliyor musunuz?
Bilemedim. Bilemedim. Bilemedim.
Bilemedim.
Onu da bilemedim. Onu da bilemedim. Onu da bilemedim.
Çorum Valisi'nin ismini tanıyor musunuz? Çorum Valisi'nin ismini tanıyor musunuz? Çorum Valisi'nin ismini tanıyor musunuz?
Hiç karışmıyor ki.
Bana faydası dokunmadığından herhalde yani. Çünkü dokunsa bilirdim yani az çok. Çünkü dokunsa bilirdim yani az çok.
Hiç tanımıyorum. Duymadım. İsmini bile duymadım. Hiçbir tanesini tanımıyorum. Kendi halimde yaşayan bir emekli vatandaşım. Hiçbirini tanımıyorum. Çünkü herkes kendi sıkıntısında. Biz kendi dertlerimizden uğraşıyoruz. Tanımıyorum.
Tanısam bir türlü, tanımasam bir türlü bilmiyorum.
Yok. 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 Olarak şu an bir hatırladığımız yok. Dur oğlum, soruları önceden bir söylesen.
Halkını...
Bir dakika birader ya.
Efendim?
Külcü külcü.
Geldin buraya?
İncir satmaya geldim.
İncir satmaya geldin. Kimle geldin? Tek başına mı geldin?
Yok, abimle geldim.
Kaç yaşındasın?
14.
14 yaşındasın. Peki okumayı düşünmüyor musun?
Bazı sıkıntılarım vardı, onun için bıraktım okulu.
Evet. Peki sadece Çorum'a mı geldin daha önce de başka?
Samsun'dan buraya geldik.
Samsun'dan geziyorsunuz ili. Zor olmuyor mu senin için bu yaşta?
Yok, arabada yatıyoruz.
Arabada yatıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Bilemiyorum. Köyden geldim. Köylerde tabii ki ne bekliyor yani.
Hangi köyden geldiniz buraya?
Çorum'un Ferhatlı köyünden.
Ferhatlı köyü.
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz?
He. Mustafa Geçit.
Mustafa Bey.
Nüfusuna kayıtlı.
Evet.
He.
Çorum.
Alo. Geliyorum ha taraflarım oradan. O bayağı ayrıldığımız yere. Sen orada mısın? Orada mısın? He, geliyorum. Buyur.
Şu anda köydeyim ya ben. Şu anda köydeyim ya ben. Şu anda köydeyim ya ben. Belki ilgilenemiyorum.
Ay acelem var.
Merhabalar.
Yok yok.
Merhabalar.
Yok yok.
Merhabalar.
Yok yok.
Sorsana oğlum.
Hı hı, tanıyoruz.
İlgilenmiyorum.
Röportaj yapabilir miyiz? İki dakika. Şuradan abiler şey yapsın. Çekim de olsun. Çorum Belediye binası önündeyiz ve röportajlarımıza devam ediyoruz. Halkımızla sorularımızı yöneltmeye devam ediyoruz. Amcacığım merhabalar.
Merhaba, teşekkür ederim. Ben garajlara gideceğim.
Gençlere soruyoruz. Merhabalar.
İşimiz var.
Gençler bitmiş.